Efendim merhabalar. Bugün ateşte yanmadığına inanılan efsanevi bir hayvandan bahsedeceğiz. Semender. Semender divan şiirinde ateşli beyitlerde geçer. Rivayetlere göre bu hayvancağız ateşte yanmazmış, hatta ateşte yaşarmış. Ateşten ayrılınca hayatını kaybedermiş. Günümüzde semender denilen bir yaratık mevcut. Bu siyah derisi üzerine sarı lekeleri olan, kertenkeleyi andıran, hafif yağlı bir görüntüsü olan bir yaratığa karşılık geliyor. Eskiler herhalde ateşin yanında geçen bu hayvanı e, ateşte yaşadığına dair bir hayal kurarak şiirlerine konu edinmiş olabilir. E diğer yandan eski dünyanın bilinmezlerle örülü o mistik dünyasında insanların hayal gücü böyle bir efsaneyi yaratmış olabilir. Bizim şiirimizde peki semender nasıl kullanılıyor? Tabii ki ateşle. Ateşte yaşadığına inanılan hayvan söz konusuysa, e, ateş divan şiirinde de aşkı temsil ediyorsa, semender de çoğunlukla aşık ve aşığın yanan kalbine karşılık gelir. Bir de şöyle bir şey var. Ateş değil mi? İçinde yaşanılacak bir nesne değil. Tezat ifade eden beyitlerde karşımıza çıkabilir. Hayat ve ateş bir arada doğru dürüst bulunmaz. Ancak aşk ateşine yanan kimse de değil mi? O ateş dışında bir şey istemez. İşte burada divan şiirinin sevgiliden gelen eza ve cefayı bağrına basan, hatta ondan keyif alan aşık imajı gözümüzde beliriyor. E, tabii bir de meşhur beyitler var. Şeyh Galip'in gül ateş, gülbün ateş, gülşen ateş, cuybar ateş, semender tıynetanı aşka bestir lale zar ateş beytine değinmeden efendim e, Semender'i izah etmek olmazdı. Çünkü bu beytin yüzü suyu hürmetine günümüzde yad ediliyor Semender'in divan şiirinde sıklıkla anılan bir hayvan olması. Şimdi baktığımız zaman Şeyh Galip zaten ateşli bir beyit vücuda getirmiş. Gül ateş, gülbün ateş, gül fidanı yani. Gülün kendisi çiçek kısmı ateş, gülün fidanı ateş, gülşen ateş, bütün gül bahçesi ateş. Orayı sulayan cuybar da ateş, her yer ateş olmuş gül bahçesinde. Ve Şeyh Galip ne diyor? Tamam her yer ateş olmuş ama semender tıynetanı aşka, yani aşkın semender yaratılışlılarına, semender mizaçlı olan aşıklara demeye çalışıyor. Az önce söylediğimize dönüyoruz. Aşk ateşi içinde yanmaya alışmıştır aşık. Onun dışına çıkmak istemez. Sevgiliden gelen eza ve cefayı zaten kabul etmiştir.
Ondan gelen lütuf olarak algılar bu eza ve cefayı ve devam etmesini ister. Çünkü aşığı öldürecek asıl şey sevgilinin istiğnasıdır. Ona eziyet etmekten vazgeçmesidir. Başkalarına meyletmesidir. Kul köle olarak başka aşıklarını görmesidir. E, dolayısıyla semender tıynetli aşık, o aşkın ateşi içinde yanmaya alışmış olan, değil mi? Gönülleri ifade ediyor ve Şeyh Galip de burada ne diyor? Aşkın semender yaratılışlıları için lale bahçesi ateş olarak yeter. Lale ile kastedilen eski şiirde gelincik çiçeğidir. Bunu daha önceki videolarımda da defalarca yad etmiştim. Kırmızı rengi hasebiyle kıpkırmızı bir lale bahçesi efendim gayet doğal bir şekilde bize bir yangın yerini hatırlatır. Orada semender yaratılışlı insan o lale bahçesini gördüğünde, değil mi? Aşkı, aşktan duyduğu, yanmaktan duyduğu ızdırabı ancak diğer yandan keyfi hisseder. Dolayısıyla onun o kırmızılığı bile, değil mi? O ateşi çağrıştırmak için yeter demeye çalışmış Şeyh Galip. Burada tabii ateş imgesinin efendim e, Sebk-i Hindi ile e, tavan yapacak düzeyde çok kullanım sıklığı kazanması Şeyh Galip'ten bir asır önce gerçekleşiyor bu olay. Şeyh Galip de bunu ateş suretinde alıp şiirine yerleştiriyor. Benzer üslupla yazılmış daha önceki asırlara ait şiirler de mevcut. Mesela aynı üslupla Naili'nin yazdığı şiir de var. E, Şeyh Galip bunu kendi üslubunca e, hoş bir şekilde dile getirmiş ve olayın orta yerine, o yangın yerinin orta yerine semenderi de yerleştirmeyi başarmış. Burada semender tıynetliler aşıklardır diyebiliriz. Hemen değiştirelim. Ee, tabii önce gül ateş, gül fidanı ateş, gül bahçesi ateş, ırmak ateş. Aşkın semender yaratılışlıları için lale bahçesi ateş olarak yeter. Yani ateşin içine atmaya da gerek yok. Onu çağrıştıran herhangi bir şey dahi o aşk ateşini, aşk acısını, ızdırabını ve keyfini hissettirmek için kafidir demeye çalışıyor Galip Dede. Kadı Burhanettin, bakınız ondan asırlarca önce mücerret namu nengü canu dilden bir kalenderven, hevan içinde garkı aşkın oduna semenderven, kalender ve semenderi kafiye yaptığını görüyoruz. Kalenderven, semenderven, semenderin birinci şahıs değil mi? Ee, bildiren bir e, ek değil mi? Bildirme eki. Şimdi mücerret, bakalım bunları izah edecek olursak, mücerret tecrit olmuş, soyutlanmış, arınmış demektir. Aynı şekilde hiç evlenmemiş değil mi? Bir şeyden ari ve beri olan anlamına gelen bir kelime. Zaten kalender dervişlerinin evlenmeyip çoluğa çocuğa karışmadıklarını, bu yüzden de mücerret olarak bilindiklerini de ifade edeyim. Şimdi İsimden, addan, sandan, şöhretten arınmış bir samimiyetle, canı dilden bir kalenderim. Eski kalender dervişleri son derece meczup bir kılıkta gezen, yani yaz kış yalın ayak, başı kabak surette gezen, efendim kaşları, kirpikleri ve saçlarını tıraş eden, omuzlarına geçirmiş oldukları bir hayvan postuyla yaşayan, kıyafet olarak bunu giyen, ellerinde teber, bir yandan işte keşkülle dilenen, değil mi? Ee, toplumsal hayatta yeri olmayan insanlar melamet hırkasını sırtına vurmuşlar, diyardan diyara geziyorlar. Ben adı sanı olmayan, değil mi? Canı gönülden samimiyet sahibi bir kalenderim diyor Kadı Burhanettin. Ve devamında hevan içinde, heva kelimesi bugün kullandığımız hava anlamına geldiği gibi diğer yandan e, arzu, istek, aşk, şevk bu gibi anlamlara geliyor. Şehevi arzu anlamına da geliyor. Seni, senin aşkın, senin şevkin içinde gark, boğulmuşum, ona batmışım, değil mi? Sevgiliye duyduğu arzu içine batmış, boğulmuş, onu söylüyor. Ve aşkın oduna da semenderim. Od ateş demek, aşk ateşine de semender olmuşum. Bakınız ateşle aşkın, değil mi? Aşıkla da semenderin münasebeti görülüyor burada. Nesre aktaracak olursak, Kadı Burhanettin Efendi, şan ve şöhretten samimiyetle arınmış bir kalenderim. Senin arzunla boğulmuş, aşk ateşindeki semenderim. Şimdi bakınız burada e, ayrı bir hususa da değinelim. Tabii aşk ateşine, değil mi, yanan bir semender olduğunu ifade ediyor. Hevanın hem hava anlamı var dedik. Yani eski şairlerimizin dört unsurdan bahsetmek gibi bir e, garip alışkanlığı var. Bu sayede tenasüp oluşturuyorlar. Bakınız heva kelimesi hem hava anlamına gelir hem arzu istek. E, dolayısıyla burada odla yan yana geldiğinde ateş, hava, toprak, su. Ateşten ötürü hevanın hava anlamı da aklımıza geldiği için nedir? Burada İham-ı tenasüp denen bir sanat yapıyor şairimiz. E şimdi diğer yandan bakınız, gark olabilmek için su lazım, değil mi? Ateş çıktı aşk odundan ötürü. E boğulan, değil mi? Bir nesne lazım. İçinde boğulunan bir nesne lazım. E o da su. E heva var, değil mi? E, bu beyitte dört unsurdan üçünün net bir şekilde iade edildiğini görüyoruz. Ha, bir de e, bazen zorlarlar eski şarihler. E, burada toprağı da çıkarmak gayet doğal. Kendisinden bahsediyor. İnsan da topraktan yaratılmıştır gibi e, ifadelerle hani buna tanık olunabilir. E, çok merak eden Fuzuli Divanı şerhine bakabilir. Ateş, hava, su varsa toprakta bir şekilde o beyitten çıkarılır. Bu beytte aynı zamanda efendim dört unsura istinad eden bir tenasüp yapılmıştır. Keza arada ihamı tenasüpler de vardır. Çünkü beyitte kastedilen anlamı hevanın arzu istektir.
Hava anlamı ise od ve garktan ötürü aklımızda çağrışıyor. Buna da İham-ı tenasüp adını veriyoruz. E, dört elementle ilgili bir video çekmiştim. Merak edenler oraya başvurabilir. Velhasılı kelam burada da ateşte yanmaktan haz alan, hatta onun dışına çıkamayan bir kalender imajı, daha doğrusu semender imajı var. Bu semender aynı zamanda kalender de, onu da söyleyelim. Bir beyitle daha pekiştirmiş olalım. Evet, gerçek bugün semender denilen yaratık da bu. Derisi parlak, yağlı gibi, belki de salgıladığı sıvı itibariyle ateşe biraz dayanıklı olabilir. Bundan ötürü de efsanevi bir e, boyut kazanmıştır. Onu e, görmeyenler için diyebiliriz. Şimdi muhabbet ehli vermez zevki vasla şuur hicranın, semender nar-ı suzana değişmez abı hayvanı. Bakınız burada ateşin dışına çıktığında yaşayamamasıyla alakalı bir ifade söz konusu. Kelimelerine bakacak olursak, muhabbet değil mi? Bugün kullandığımız sohbet anlamı dışında aşk, sevgi anlamı da bulunan, hatta merhamet anlamı da bulunan bir kelime. Vasıl değil mi? Kavuşmak anlamındadır. E, şuur, kargaşa, gürültü, bazen fitne, fesat değil mi? Bazen de heyecan, coşku anlamı vardır. Hicran da ayrılık. Çok net bir şekilde diyor ki aşk ehli, aşıklar yani, aşıklar kavuşma zevkine senin ayrılığının coşkusunu veya fitnesini vermezler, değişmezler, alışmışlardır. Tıpkı semender nasıl ateşten ayrılmazsa, değil mi? Senin aşıkların da senin ayrılığının ateşinden, onun fitne fesadından, onun coşkusundan ayrılmazlar. Dolayısıyla Semender'in burada ateşten ayrıldığı zaman öleceğine dair itikada gönderme yapılmıştır diyebiliriz. Nar-ı suzan yakıcı ateş diye çevirebileceğimiz bir kelime. Abı hayvan da ölümsüzlük bahşeden su demektir. Semendere ölümsüzlük bahşeden suyu ver, istemez. Suyla bir işi yok. Değil mi? Bengi suyu istemez. O yakıcı ateşte kalmayı yeğler. Efendim gerçek aşık da senin vuslatını, sana kavuşmayı istemez. O senin ayrılığının ateşiyle, değil mi? Ayrılığının fitnesi, fesatı ve coşkusuyla mutludur demeye çalışıyor şairimiz. Nesre aktarımını verelim ve Semender bahsini noktalayalım. Aşık olanlar ayrılığın coşkusunu vuslat zevkine vermezler. Semender de yakıcı ateşi ölümsüzlük suyu ile değişmez. Tabii ki burada muhabbet ehli değil mi? Ee, Semenderle aşağıki mısrada değil mi? Zevki vasıl karşılığında abı hayvan, şuuru hicran karşılığında da aşağıda yakıcı ateş yani nar-ı suzan var. Burada bir lef-i neşir ilişkisi söz konusu. Bu unsurlar birbiriyle teşbihi beliğ yapılmış altlı üstlü mısralar halinde. Ee, klasik edebiyatın enteresan efsanevi karakterlerinden birine değindik. Elbette arkası gelecek. Takipte kalın.